Herkese merhaba. Ee, bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine tekrardan Uludağ'a çıkacağız. Ee, Uludağ'da bir günde bakalım ne kadar bir harcama yapacağız. Hem de ona da bakmış olacağız. Kayaklarda, telesiyejde falan. Ee, şu an evden çıktım. Metro ile Nilüfer'e geldim. Arkadaşlar buradan alacaklar beni. Şimdi onları bekliyorum. Fiyat ücretleri bu şekilde. Evet, e, ilk çevirmeye geldik. Buyur abi, pasaport. <laughs> Aslında aynen. Şu ikisinin arasına şuraya. Hı hı. İstersen açtırayım mı? Aldırtır mı? Saklanmıyor. Bir şeyler cazıp duruyor ama Selçuk'tan baklama yüzü sağ için sıkıntı yok.
İtleriz babam.
Arkadaşlar Uludağ'a ulaştık. Ee, acayip bir soğuk var. Rüzgar esiyor. Ee, pistler şu an çalışmıyor gibi duruyor ee, rüzgardan dolayı. Şu an pistlerin olduğu bölgeye doğru yürüyoruz. Bakalım bir gelişme var mı, çalışıyor mu?
Rüzgardan dolayı açmazlar diyor. Ee, şu anda diyor. Belki rüzgar kesilirse açarlar diyor. Ama şimdi dört saatlik alacağız ya. dört saat boyunca hani açılır mı açılmaz mı onu bilmiyorum. Kayakla değiştirebiliriz.
Bak yapmak istiyorum işte şunlara.
Ya kanki. Bak bir şey yok ya, bir dene bence ya. Vallahi olacak. Harbi bir dört saatlik bunlar kayak koluna bakma. Kayağı öyle almana gerek yok. Dur bakayım bir tane boardlu gelsin.
Tamam.
Tamam.
Tamam tamam, hani kayamayacağız soğuktan dersen de.
En azından iki saat kaymamız lazım.
Ben çektireyim sonra.
Evet arkadaşlar, skipasslerimizi aldık. Ee, dört saatlik aldık. Bugün çünkü hava biraz kapalı. Ee, sınırsız almaya gerek yok gibi gördük. dört saatin fiyatı şu anda altmış T L. Evet, başlıyoruz. Şu anda bu arada sadece teleskiler açık. Telesiyejler kapalı rüzgar dolayısıyla. İnşallah ilerleyen saatlerde açılmasını bekliyoruz. Ee, bu arada bu kartlar artık telesiyej, teleski bütün pistlerde geçiyor. O yüzden sıkıntı yok. Cebe koyma. Ha, tamam.
Gece beş dakika mıydı?
Ha?
Gece beş dakika mıydı?
En son öyleydi, değişmediyse. Aynen aynen sağdan. Sağda kalmaya çalış. Sağ tarafta kalmaya çalış. Sağ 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 sağ. Çok iyi, çok iyi. Olsun, çok iyiydi. Çok iyiydi, harikaydı.
Evet arkadaşlar. Ee, sonunda beklediğimiz oldu. Havada biraz daha açıldı ve rüzgarın da gitmesiyle telesiyejleri açtılar. Biz de Teleski'den kurtulup Telesiyej'de Cennet Kaya'dan yukarı doğru tırmanıyoruz. <coughs> Güneş inanılmaz. Zaten arkadaki manzarayı görüyorsunuz.
Havada rüzgar da kesildi. Tipi de yok. Tam kara elverişli bir hava şu an.
Arka tarafı görüyor musun?
Arka tarafa bakarsanız
Zemine düşeceğiz şimdi. Bu kadar
Normalde e, benim gibi kayaksız yayaları almıyorlar. Rica ettik, rica ettik, bizi de kırmadılar. Sağ olsunlar. Şu an yukarı doğru çıkıyoruz. Burası Cennet Kaya mıydı?
Cennet Kaya, evet.
Cennet Kaya'ya doğru çıkıyoruz.
Telesiyej'teyiz.
bulutlar yüz metre.
Şöyle açık açık hava teleferiği. <laughs> Yalnız burada mahsur kalırsak <laughs> bilmiyorum yani.
Zaten üç yüz altmış.
Geçen haberlerde vardı, kalmışlar ya, gelmişler kurtarmışlar.
Bizi de kurtarırlar elbet.
Şu an dönüş yoluna geçtik.
Hadi be oğlum be ya.
Hava biraz kapadı, hatta bayağı bir kapadı. Soğuk da bastırdı.
Buradan nereden lan? Önümü göremiyorum ben. Ömer.
Ha?
Sağ mı gideceğiz lan, solaymış.
Soldan aga şey.